İki tane ajanda karşılaştıracağız bugün. İkisi de Matt Notebook'tan. Yeni yılda yaklaşıyorken ajandalara birlikte bakalım istedim. Zaten bunu görünce hangisini söylediğimi tahmin etmişsinizdir. Tabii ki bu Yuna Matt Notebook işbirliği olan haftalık ajandayı söyledim. Bu işbirliğini gerçekten çok beğendim bu arada. Renkleri de çok güzel. Lila ile mavi arasında kalmıştım ama mavi. İçinden çok tatlı bir sticker sayfası çıkıyor bir kere. Aylık da bir takvim var ve hemen haftalık ajandanız başlıyor. Saat saat böyle günü planlamayı çok kolaylaştırıyor. Sonlara doğru kalınca bir not bölümü var. Bu kadar bir sayfa sayısından bahsediyoruz. Gerçekten ellerinize sağlık, çok beğendim. Bu da Matt Notebook'un kendi ajandası. Tarihsiz bir ajanda. Bunda sevdiğim çok fazla özellik var. Yine haftalık bir ajanda ama ay başlarında böyle bir habit tracker var. Burada da aylık hedefler, izlenecek filmler, okunacak kitaplar ve gezilecek yerleri not edebileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Üstelik bütçe planlama da eklemişler. Benim çok eksik olduğum bir yer. Sonrasında aylık olarak görebildiğiniz bir sayfa ve haftalık olarak. Burada da gerçekten çok büyük yerler var. Yine alışkanlık takibi burada da var. Su içmeyen biri olarak suyu takip etsem harika olacak. Sonunda da yine bu kadar bir boş sayfası var. Ajandalarda olmazsa olmaz bence ki Matt Notebook'un ürettiği her ajandada bu oluyor. Burada bir cebinin olması, çünkü stickerlarınızı ya da not kağıtlarınızı saklamak istediğiniz şeyleri koyabilmeniz için olmazsa olmaz bir özellik bence. Siz hangisini tercih ederdiniz? Dikey haftalık tarihli ajandayı mı yoksa tarihsiz ajandayı mı? Yorumlarda bekliyorum. Bir sonrakinde hangi ajandaları inceleyelim?